Zeynep, minik papatya yatıyor. Minik papatya, sen yatıyor mu? Sen anlamıyor. Yokmuş. Ay, bir de gözü çıktı. Burada. Burada. Bir daha kapat üstünü. Kapat üstünü. Bak saklandı. Yok Zeynep, hiç yok.
Burada.
Aha burada. Yatağa girmiş yatıyor. Bir daha kapat üstünü. Ay, hiç gözükmüyor. Hiçbir yeri gözükmüyor. Saklanmış.
Burada.
Aa, burada dedi. Bakalım gene saklanacak mı? Aha gene saklandı. Hiç yok. Nereye gitti?
Burada.
Aha buradaymış.
Burada.
Buradaymış minik papatya. Aha saklandı. Kayboldu. Aha burada gene. Zeynep saklanıyor. Hiç yok. Nereye gitti bu kız ya?
Burada.
Aa burada. Bu minik papatya Zeynep. Abisinin yatağına saklanmış.
Burada.
Aa burada gene çıktı ortaya. Biz de sabahtan beri arıyoruz nerede diye. Aha kayboldu gene. Kayboldu da sesi de çıkmıyor. Nerede bu?
Burada.
Aa burada gene geldi. Zeynep, sen nerede saklanıyorsun öyle? Yine yok. Arıyoruz, arıyoruz, bulamıyoruz.
Burada.
Aa burada. Yatağın içine saklanmış. Yorganı örtüyor kafasına. Kayboldu gene.
Burada.
Aa burada. Gene kayboldu. Bu kız hep kayboluyor ya.
Burada.
Aa burada. Minik papatya burada. Bize bay bay yap. Öpücük de at. Elini öp. Böyle. Hadi. Aferin. Bu Zeynep'in uykulu videosu.